Nedret Ersanel. Doğu yakasından sıra dışı haberler. Doğudaki seri gelişmeler Ukrayna krizinin gölgesinde gerçekleşse de birbirini itekleyen kritik dalgalar yaratıp yükseltebilir. Rusya Dışişleri Bakanı'nın Çin ziyareti ve mevkidaşıyla birlikte yaptığı açıklamalar, Pekin-Moskova ilişkileri üzerine tüm rezervlere rağmen not edilmeyi hak ediyor. Lavrov ve Wang Yi görüşme sonrası düzenledikleri basın toplantısında şu cümleleri paylaştılar. Lavrov, uluslararası ilişkiler tarihinde çok ciddi bir aşamadan geçiyoruz. Sizler ve benzer görüşteki diğer ülkelerle çok kutuplu, adil ve demokratik bir dünya düzenine doğru hep birlikte ilerleyeceğiz. Yi, Çin-Rusya ilişkilerini yeni bir çağda bir üst düzeye taşımak üzere birlikte çalışacağız. Çin ve Rusya arasındaki işbirliğinin sınırı yok. Hegemonyayı reddediyoruz. Batı'nın sıralı hedefinde bulunan iki süper güçten gelen bu ve benzer çıkışlar stratejik ittifak kuramayacaklarına ilişkin klişe itirazlara çarpıp duruyor. Gel gelelim bir taktik ittifakın dahi nihayetinde iki büyük süper gücü toplayacağı, toplamlarının ikiden çok edeceği unutuluyor. Pekin ziyaretini takiben Rus Dışişleri Bakanı Hindistan Yeni Delhi'ye geçti. Ziyaret bugün sona erecek ve Batı'nın dikkatini Çin'den daha çok çekiyor. Hindistan diğer üç büyük içinde kilit süper güç, henüz tarafını seçmedi. Tadını çıkarıyor. Fakat bugüne kadar rastlamadığımız bir eğilimin bu ülkede de izlerini bulmak mümkün. Yeni Delhi, hatırı sayılır süredir Batı'dan bağımsız, özellikle askeri savunma alanında kendi ayakları üzerinde duran bir yol arıyor. Bu arzusu o kadar kuvvetli ki Rusya'dan S dört yüz aldı ve A B D bunu yutmak zorunda kaldı. Oysa bu da Amerikan menfaatlerine aykırı ve CAATSA kapsamına sokmak istenseydi hiç zorlanılmazdı ama siyaseten zorlandılar. Gerçi bu örneğe de gerek yok. Kısa süre evvel Hindistan Genelkurmay Başkanı öldürüldü ve herkes biliyor ki anti-Amerikan duruşu vardı. Ülkenin silahlı kuvvetlerini özellikle Amerika'dan alımlara kapatma politikası izliyordu. Şimdi Rusya-Hindistan buluşmasının çıktıları merak ediliyor. Bu satırlara yetişmeyecek ama yarın siz haberlerden öğrenmiş olacaksınız. Yine de bilhassa enerji alımı ve bunun ödeme para biçimleri konusunda mutabakatlar bekleniyor. Ayrıca gıda konuları da listeye eklenebilir. Askeri konularda zaten sorun yok. Siyasi açıklamalara bakacağız. Toplama eklenip eklenmeyeceğini tartışacağız. Ukrayna'nın gölgesinde gerçekleşen buluşmanın önemi zaten ortada ama illa kanıt arayanlar aynı dakikalarda İngiltere Dışişleri Bakanı'nın uçağının apar topar Hindistan'a indiğini bilmeleri yeterli. Hindistan basını yirmi dört saattir batıdan gelen baskının haberlerini yapıyor. Panik odur ve hayli zamandır Amerika'nın ardındaki açıkları Londra yamıyor.
İngiliz etkisi bölgede hep önemlidir ama Hindistan'ın İngiltere Dışişleri Bakanı'nın gözlerinin içine bakarak Rusya'dan petrol almaya devam edeceklerini söylediği kaydediliyor. Çok da basit sebepleri var, ucuz verecekler. İran'ı da zincire eklemeliyiz. Bu ziyaretlerden hemen önce Rusya-İran buluşması da gerçekleşti ve her iki ülkenin Batı A B D yaptırımlarına karşı tam ve her alan işbirliği gerçekleştireceği açıklandı. İki ülke daha var. Aynı zincir silsilesine diziliyorlar ve politik stratejik etkileri İran-Türkiye sınırına değin uzanıyor. Batı'nın Dede Ağaç'ta son bulduğunu anımsadığımızda ortada kalan sütunun kıymeti daha anlaşılır. Afganistan ve Pakistan. otuz bir Mart'ta Çin'in doğusundaki Anhui eyaletinde mini zirve gerçekleşti. Afganistan, Pakistan ve Çin Dışişleri Bakanları bir araya geldi. Üçlü temel kaygılarında birbirlerini destekleme ve ortak çıkarları koruma konusunda anlaştı. Çin-Pakistan ekonomik koridorunun Afganistan'a kadar genişletilmesi üzerinde çalışıldı. Afganistan Dışişleri Bakanı, ülkesinin kalkınması ve yeniden inşasında paha biçilemez destek sağladıkları için Çin ve Pakistan'a şükranlarını sundu. Kuşak ve yolun ortak inşasına aktif olarak katılmayı umduğunu vurguladı. Pakistan'a ayrı ek gerekiyor. İslamabad'da kriz var. Başbakan İmran Han'a karşı bir güvensizlik oyu parlamentoda toplanmaya çalışılıyordu, başarıldı. Şimdi bir meclis oylaması yapılacak ve başbakan düşürülmeye çalışılacak. Zamanlama tabii manidar ve bizzat İmran Han izah ediyor. Hükümeti devirmek için kurulan komplonun ardında A B D var. Akla ve hayatın akışına uygun. Pakistan'da bir Anglo-Amerikan darbe, hatta suikastler beklenebilir. Ertelenme ihtimalinden bahsedilmekle beraber yedi gün içinde gerçekleşecek oylama gerilimi yükseltecektir. Kardeş Pakistan halkının İmran Han'ı desteklediğini gösteren bölgesel bir seçim sonucu açık ara hükümete destek verdi. Ankara'nın yakından takip ettiğini biliyoruz. Sadece haritayı anlatmaya, haritanın nasıl açıldığını göstermeye çalışıyoruz ve amaç sadece kafamızı kaldırmaya teşviktir. Bir evvel okuduğunuz Çölde Bir Yerlerde başlıklı yazı aynı haritayı katlama girişimlerinden biridir. Gel gelelim kağıt öyledir, kat yeri zamanla yırtılır. Yön göstermiyoruz, etiketçiler yönsüzdür. Kıblesiz sayabilirsiniz. Ramazan ayının hem milletimize hem gönül coğrafyamıza barış, huzur, adalet ve merhamet getirmesini niyaz ediyorum. Nedret Ersanel. Levent Yılmaz. Doların tahtı meselesi ve I M F'nin dolar uyarısı. Bugünün yerleşik ekonomi sisteminin temelleri bin dokuz yüz kırk dört yılında atıldı. Söz konusu sistem bin dokuz yüz kırk dörtten bugüne defalarca sınansa da ilk kez bu kadar yoğun sorgulanıyor.
Bretton Woods. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru savaşı A B D'nin kazanacağı kesinleşince savaş sonrası küresel ekonomik sistemin nasıl işleyeceğine ve kambiyo rejiminin nasıl olacağına karar vermek üzere bin dokuz yüz kırk dört yılı Temmuz ayında A B D'nin Bretton Woods kasabasında kırk dört ülkeden yedi yüzden fazla delege bir araya geldi. Yapılan görüşmeler neticesinde toplantıya katılan ülkeler sabit para rejimini belirlemiş ve yerel para birimlerinin değerlerini A B D dolarına çıpa olarak saptamayı kabul etmiştir. Diğer yandan ülkelerin kasalarında fiziki altın tutma oranlarını da azaltacak şekilde bir ons altın otuz beş dolara endekslenmiş ve ülkeler rezerv olarak altının yanı sıra A B D doları da tutmaya başlamıştır. Tabii tüm bu sistemdeki olası ödemeler dengesi aksaklıklarını regüle etmek için de I M F yani Uluslararası Para Fonu'nun kurulması kararlaştırılmıştır. Tüm bu gelişmeler küresel ticarette hakim paranın da A B D doları olmasının önünü açmıştır. Krizler ve sorgulama. bin dokuz yüz kırk dörtten bu yana sayısız ekonomik kriz gördük. Bunların bir kısmı yerel kalırken bir kısmı küresel bir şekle büründü. Özellikle küresel çaptaki krizler yerleşik iktisadi sistemin sorgulanmasının önünü açtı. Yakın tarihimizdeki finansal koşullara bağlı gelişen iki bin sekiz küresel finansal krizi ve ekonomiye etki eden ekonomi dışı bir faktör olarak karşımıza çıkan Covid on dokuzun neden olduğu iki bin yirmi krizinin başlarında da kapitalizmin sonu veya artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak türünden yaklaşımlar ortaya atıldı. Özellikle Covid on dokuzun etkileriyle bu konuda oldukça iddialı yorumlara şahitlik ettik. Ancak bir şekilde yerleşik iktisadi sistem tüm bu krizlerden kendini kurtardı. Hatta itiraf etmeliyim ki hemen hemen hepsinden güçlenerek çıktı fakat bu kez ilginç şeyler oluyor. I M F'den dolar uyarısı. Geçtiğimiz Perşembe günü I M F Başkan Yardımcısı Gina Gopinath'ın yaptığı ilginç bir çıkış haber sitelerine düştü. Gopinath'a göre Rusya'ya uygulanan yaptırımlar doların hakim rezerv para konumunu kaybetmesine neden olabilir. Elbette bunun nedenleri var. Örneğin bazı ülkeler hali hazırda çeşitli sebeplerle dolardan uzaklaşarak yerel para birimleriyle karşılıklı ticaret yapıyorlar. Elbette şu an hacim çok yüksek değil ama dolarsız küresel ticaretin teknik olarak mümkün olduğunu ispat edecek büyüklükte. Dahası Rusya-Ukrayna savaşına bağlı olarak Rusya'ya uygulanan ambargo ve yaptırımlar işin rengini değiştirecek sonuçlar doğurabilir. Rusya dünyanın ikinci büyük petrol ihracatçısı. Doğalgazda ise en üst sıralarda. Hal böyle olunca Rusya'nın doğalgaz gelirlerini aldığı bankaların SWIFT'ten çıkarılması ve veya Rus enerji emtialarına yaptırım uygulanması tüm bu ticaretin dolardan diğer para birimlerine kaymasına neden olabilir.
Öte yandan A B D'nin doları ve doların değerini bir silah olarak kullandığına ilişkin oluşan genel kanaat de ülkelerin dolardan kaçış isteğini artırıyor. Bu bakımdan doların tahtı meselesinin bu kez daha ciddi sorgulandığını ifade etmekte fayda var. Levent Yılmaz.